In the xy plane a line with equation 2y is equal to 4.5 intersects a parabola at exactly one point. Yani bir x, y düzleminde bir denklemi 2y eşittir 4,5 olan bir neyimiz var burada? Doğrumuz var. Evet. Bu bir parabolü sadece bir noktada, exactly one point. Bir parabol ve doğru sadece bir nokta kesiştiklerinde nasıl oluyordu? Şöyle diyelim. Bakın şu şekilde olduğunda burada tek bir nokta yani teğet olmuş oluyor. Bu durumda delta neye eşit olmuş oluyordu? Sıfıra eşit oluyor. Deltamız neydi hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde bir denklemde delta neydi? B kare eksi 4ac şeklinde yazılıyordu. Şimdi buradan devam edelim. O halde biz ne yapacağız? Burada 2y 4,5 ise o zaman y ne olmuş oluyor? Y buradan 2.25 gelmiş oluyor. O zaman geleceğiz bu y'yi burada yerine yazacağız. Yazalım o halde. 2.25 eşittir eksi 4x kare artı bx. Evet, şunları diğer tarafa gönderirsek burada toparlarsak nasıl olur? 4x kare eksi bx artı 2.25 eşittir 0. Şimdi delta'yı yazacağız. B kare eksi 4 ac şeklinde. Deltamız ne oluyor o zaman? B eksi b'nin karesi zaten ne yapar? B kare yapar. Eksi 4 AC'yi parantez içinde yazalım. A'mız 4 çarpı C'miz de 2.25 olmuş oluyor. Dolayısıyla buradan ne yapmış oluyor? B kare eksi 4 çarpı 4 çarpı 2 25 ne yapar? Buradan 9 yapar. O da ne olmuş oldu? 0'a. Delta 0'a eşit olacak çünkü. Buradan da b kare eşittir. Burası 36 yaptı. Karşı tarafa attığımızda b kare eşittir 36. B'yi de ne bulmuş oluyoruz buradan? 6 veya eksi 6 olacak b'miz. Fakat baktığım zaman buraya b diyor ki pozitif bir sabit sayı. O zaman b'miz 6 olmuş oluyor. Doğru cevap 6.